Niye bağırıyor ki? Çırak. Arkadaşlar selam, günaydın. Bugün sizlerle birlikte alışveriş vlog yapacağım. Yeni gelenler için ben Ennur İleri. Abimle birlikte alışverişe gideceğiz. Kahvaltımı yaptım. Şimdi hazırlanacağım. Sonrasında alışverişe gideceğiz. <laughs> Arkadaşlar abim videomu sabote ettiği için güneş kremimi sürdüm. Sonrasında kapatıcıya geçtim. Oraları çekemedim. <laughs> Şimdi devam ediyoruz. Burayı hızlandırmaya alacağım. Arkadaşlar makyajım bitti. Şimdi kombinimi göstermek istiyorum giymeden önce. Şöyle kot bir tulumum var. Bunu giyeceğim. Hem giyinirken falan kıyafet denerken rahat olur. İçime bunu giyeceğim. Trendyol'dan almıştım bunu da. Dar bir beyaz body. Üstüne de Bershka'dan aldığım bu ceketi giyeceğim. Hemen giyip geliyorum. Arkadaşlar giyindim. Kombinim aşırı tatlı oldu. Zaten boydan da göstereceğim çıkmadan önce. Hemen saçımı halledip geliyorum. Çanta konusunda çok kararsız kaldım. Bunu mu taksam yoksa bunu mu taksam bilemedim. Ama sanırım bunu takacağım. Çünkü daha spor. Hem böyle alışverişte rahatsız etmez. Hadi çıkalım. <laughs>
Ellerim boş, aklımda bir şey.
Arkadaşlar selam, şimdi geldik. İlk LC Waikiki'ye gireceğiz. Basic parçalarımızı burada halledeceğiz.
Basic.
<laughs> Sonra da yukarıya falan çıkarız işte. Zara olsun falan. Hadi bakalım. Beyaz tişört aldık M.
L mi M mi?
Bana da şöyle şu tarz hırkalardan alacağız.
M, L.
M'sini alacağım. Deneyip göstereceğim. Arkadaşlar tek L'si kalmış ama bunu gayet beğendik. Bunu alıyoruz. Arkadaşlar abim arkadaşını almaya gitti. Ben de şimdi birkaç parça aldım. Bunları deneyip size göstereceğim. Pantolonla bu üstü denedim. Üstü çok hoş. Bunu kesin alıyorum. Pantolonun da paçaları biraz uzun <laughs> oldu. Sadece birazcık. Ama onu da kestiririm diye düşünüyorum. Beğendim, bunları alıyoruz. Bu da aşırı tatlı oldu. Kesinlikle bunu da alıyorum. Bu arada bunlar Pull&Bear'dan, söyledim mi bilmiyorum. Şimdi bunları ödeyip çıkıyoruz. Arkadaşlar Pull&Bear'dan aldım. Şimdi Stradivarius'a geldim. Burada da birkaç bir şey bakacağım. Deneme kabinine girdim aldığım ürünlerle. Bu parasal pantolonu biliyorsunuz, aşırı moda. Bunun yalnızca 40 bedeni kalmış. Muhtemelen büyük gelecek ama yine de deneyeceğim. Hemen deneyip geliyorum. Gerçekten bayıldım ama beli aşırı büyük.
Maalesef <laughs> alamıyorum. Bu deri pantolonu denedim fakat duruşu hiç hoşuma gitmedi. Yani fiziğime hiç yakışmadı bence. O yüzden bunu eliyorum. Şimdi birkaç şey daha var. Onları da giyip geliyorum. Evet, bu pantolonu çok beğendim. Hem aşırı tarz duruyor hem böyle dershanede falan çok rahat olacağını düşünüyorum. Bunu kesinlikle alıyorum. Tam olarak fiyasko, aşırı kötü oldu. Sanki üstümde 5 beden büyük bir şey var. Çok kötü durdu. Kesinlikle bunları almıyorum. Aslında çok beğenerek almıştım yanıma ama yok, olmadı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Biraz buruk ve üzgün bir giriş oldu. Çünkü YouTube vlogumun yarısı silinmiş. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Telefonumda bir klasör oluşturmuştum onun için. Tüm videolarım orada duruyordu. Fakat sonrasında bir <laughs> baktım ki videomun yaklaşık 6 dakikalık kısmı silinmiş. Videom ortada kalmış. Çok üzüldüm gerçekten çünkü çok emek vererek çektiğim bir videoydu ve size de hafta sonu videoyu yükleyeceğim diye söz vermiştim. İçeriğini de söylemiştim. Videoyu atmamazlık yapmak istemedim. O yüzden geri kalanını evde üstüme kombinleyerek size göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak üstlerle başlamaya karar verdik. LC Waikiki'den aldığım bu basic hırkayla başlayacağım. Son dönemde aşırı viral olmuştur. İlla görmüşsünüzdür. Aşırı cool duruyor. Özellikle spor kombinlerin üstüne direkt bu hırkayı atıyorum ve çok rahat duruyor. Parmak geçirme detayı beni benden almıştı bu hırkada. Zaten gittiğimde son bir tane kalmıştı. Abime dedim hani hemen alalım falan. Sonrasında Pull&Bear'dan aldığım bu crop kazak var. Aslında crop gibi duruyor ama belimi açık göstermiyor. Yani kışın ben çok belin gözükmesinden hoşlanmıyorum. Çok rahat, içi yumuşacık. Ben bunu zaten birkaç kez giydim. Çünkü bu videoyu birazcık ertelemek zorunda kaldım. Hasta oldum vesaire. Ama gerçekten çok tatlış. Kombinlemesi de aşırı rahat bir üst. Tekrardan Pull&Bear'dan aldığım böyle basic bir parça var. Zaten bu sene bu tarz üstler çok moda biliyorsunuz. Bende siyah rengiyle beyaz rengi de var. Ama Pull&Bear'dan aldığımın kumaş kalitesi çok daha güzel. Diğerlerini Trendyol'dan almıştım. Onlar böyle çok terletiyordu. Bunun kumaşı çok rahat olduğu için bunu çok seviyorum giymeyi. Özellikle dershanemde falan çok fazla giyiyorum. Bu üstü de Stradivarius'tan almıştım. Normalde çizgili şeylerden nefret ederim. Çünkü <laughs> böyle hani insanı bence olduğundan çok daha fazla geniş gösteriyor. Fakat bu üst gerçekten öyle değil. Böyle çok dar olmadığı için beli sarmıyor. Hani direkt aşağı doğru iniyor. O yüzden şişman da göstermiyor. Çok tatlış duruyor. Birazdan kombinlerken bunu da göstereceğim.
Son olarak da üst olarak bu Stradivarius'tan klasik basic siyah bir tişört aldım. Çünkü Stradivarius'un kumaşını gerçekten çok seviyorum. Bunu da size göstereceğim. Altlara geçiyorum. Stradivarius'tan aldığım bu siyah tayt gerçekten aşırı güzel. Hem çok ince değil, kışın da rahatlıkla giyilebilecek bir parça. Hem de vücudu böyle saran, çok güzel duran bir tayt. Tek sıkıntısı çok tüy topluyor. Ama yine de ben razıyım çünkü gerçekten çok rahat kombinleniyor. Ve kışın da giyilebiliyor. İnce tayt değil. O yüzden seviyorum. Bu da Stradivarius'tan aldığım bir alt. Bunun da paçası böyle bol geliyor. Hatta ben buna eşofman falan diyorum. Çünkü gerçekten eşofman kadar rahat. Dershaneye giderken falan çok rahat duruyor. Hem böyle çok rahat giyinmiş oluyorsunuz hem de üstünüzde çok şık duruyor. O yüzden bunu da çok seviyorum. Canım pantolonum. Son olarak Pull&Bear'dan aldığım bu kot pantolon var. Açıkçası uzun süredir böyle bir kot pantolon arıyordum. Paçaları birazcık uzun geldi. Hatta annem içten tutturdu şimdilik. Kestireceğim inşallah. Gerçekten rengi falan çok hoşuma gitmişti. Çünkü bu renk pantolonların üstüne açık renk üstler çok yakıştırıyorum. Gerçekten güzel bir pantolon. Zaten bol, oversize bir pantolon. Bunu da üstümde nasıl durduğunu size birazdan göstereceğim. Şimdi özel parçalara geçiyoruz. Bayıldığım ikili takıma geldik ve sonrasında elbisemi göstereceğim. Bunu Sur Yapı'nın karşısındaki bir butikten almıştım. Şu an butiğin ismini hatırlayamıyorum ama gerçekten çok güzel şeyler var. Hatırlarsam açıklama kısmına yazarım. Bu tam bir böyle işe giderken giyme kombini. Gerçekten çok cool, çok aşırı duruyor. Ben bunu daha önce bir kere kombinledim. Gerçekten çok güzel. Birazdan size boydan da göstereceğim. Eminim ki bayılacaksınız. İnce değil, kalın böyle kumaşı. Kışlık bir şey zaten. Ama gerçekten çok güzel duruyor. Çok kaliteli. Şimdi bomba parçam geliyor. Böyle hani bunu zaten birkaç videomda üstümde görmüşsünüzdür. Bershka'dan aldığım bu uzun yırtmaçlı beyaz elbise. Yırtmacını hemen size buluyorum. Böyle. Gerçekten aşırı güzel. Kumaşı o kadar yumuşak ki hani böyle giydiğimde çıkartmak istemiyorum diyorum. Çok güzel falan. Gerçekten Bershka'nın bu sezon en beğendiğim ürünlerinden olabilir. 10'da 10 puan <laughs> veriyorum bu elbiseye. Son olarak da ben ceket aldım. Bu ceketi nereden almışım? Bunu da Bershka'dan almışım. Ben bunu aslında elbisenin üstüne kombinleyerek aldım. Böyle direkt girdim işte. Hatta videom vardı fakat silindi. İşte elbiseyi aldım, ceketi aldım. Hani çok beğendim. İkisi çok güzel durdu. Sonra bir baktım bu ceket her şeyle kombinleniyor. Öyle güzel bir ceket. Çok mutlu oldum aldığıma. Bu da zaten çok viral olan bir ceket şu an günümüzde.
Gerçekten bunu da çok severek giyiyorum. Şimdi size Gratis'ten aldığım ürünleri göstereceğim ve Calvin Klein'den bir çanta aldım. Onu göstereceğim. Sonrasında denemeye geçeceğiz. Calvin Klein'den aldığım çanta bu. Gerçekten kombinlemesi çok rahat. Zaten uzun süredir istiyordum fakat beyaz yazılısını istiyordum ama maalesef ki kalmamış. Ben de zaten siyah bir çanta aradığım için böyle minik her şeyle takabileceğim. Direkt aldım. Gerçekten memnunum. Çok kullanışlı. İçi falan da büyük hani. Güzel bir çanta. Severek kullanıyorum. Şimdi Gratis'ten aldıklarımı geçiyoruz. Tekrardan selamlar. Şimdi kozmetik ürünlerine geçiyoruz. Bu saç köpüğünü aldım. Gerçekten beni önceden takip edenler bilir ki benim saçlarım normalde kıvırcık. Fakat ben ısrarla düz sevdiğim için saçımı sürekli düzleştiriyorum. Artık saçlarım bana dedi ki yeter. Çünkü gerçekten uçları aşırı yıprandı. Artık biraz daha böyle kıvırcık kullanmaya dönmeyi hayal ediyorum. Umarım yapabilirim çünkü düz saç gerçekten bağımlılıktır. Bu saç köpüğünü aldım. Zaten bunu kullananlar illaki vardır. Çok güzel kokuyor. Bir de Elidor'un bu bukle belirginleştiricisini aldım. Bu da gerçekten çok güzel. Birkaç kez kullandım şu an. Gerçekten çok işe yarıyor. Tavsiye ederim. Kokusu da çok güzel. Buna çok ihtiyacım <laughs> vardı. Bu spreyi arkadaşlar ben kaşlarımı sabitlemek için de kullanıyorum. Kızlar, bu aramızda bir sır kalsın ama gerçekten çok güzel sabitliyor. Hem de böyle beyaz beyaz kaş sabitleyicisinde olan hani yapışkanlığı bırakmıyor asla kaşlarda. Şu an yapmadım ama normalde yapıyorum. Dove'un deodorantını aldım. Gerçekten 7/24 çok temiz kokuyor. Bir de kokusu böyle pudramsı. Aynen pudramsı olduğu için aşırı güzel. Seviyorum yani, hoş bir kokusu var. Ter kokusuna da birebir asla kokutmuyor zaten. Zaten sürekli stokluyorum. Aşırı severek kullandığım bir ürün. Sonrasında Pastel'den böyle bir şey aldım. Palet aldım. Burada işte bronzer'ı var. Şeftali tonu allığı var. Açık renk pembemsi allığı var. Bir de koyu renk pembemsi allığı var. Gerçekten çok güzel. Hem çok pigmentli hem kalıcı. İşte okula giderken bazen makyaj yapıyorum. Yaptığımda akşama kadar kalıyor gerçekten. Bunu da çok severek kullanıyorum. Tavsiye ederim. Kapatıcım zaten bittikçe stokladığım Flormar'dan aldığım Stay Perfect. Ben 01001 numarasını kullanıyorum. Çünkü ten rengim açık. Ten renginize uygun bir rengi bulduğunuzda gerçekten çok güzel bir kapatıcı. Hani böyle normal kapatıcılar topak topak yapıyor ya, bu asla yapmıyor. O yüzden bunu o yönden çok seviyorum. Sonrasında Kiko'dan aldığım bu gloss var. 2 haftadır kullanıyorum. Gerçekten aşırı güzel. Hatta dudağımda da şu an o var. Fakat gloss kısmı çok çabuk bitti. Bakın şöyle 2 haftadır, umarım netli olur kamera, kullanıyorum. Gerçekten çok çabuk bitti. Çok üzdü bu beni. Burası hala çokça var ama gloss hemen bitti.
Tekrar alır mıyım bilmiyorum. Almak isterim çünkü gerçekten güzel bir ürün. Fakat çok çabuk bitiyor. Tek kötü <laughs> özelliği bu. Tırnak sertleştirici aldım. Protez yaptırmıştım. Tırnaklarımı protezden çıkarttığımda baktım biraz uzamışlar. Dedim en iyisi gideyim ben bir sertleştirici alayım. Kendi kendime uzatmaya çalışayım. Umarım başarabilirim. Gerçekten kendi kendime uzatmaya çalışacağım. Çünkü tırnak koparma hastalığı olan bir insanım. Stres olduğumda direkt kopartıyorum. O yüzden hiç uzatmak nasip olmadı. İnşallah bu sefer kararlıyım, yapacağım. Maybelline'in bu rimelini aldım. Zaten viral olmuştu. Şu an gözümde ipek kirpik var. Daha yeni yaptırdım. 2-3 gün oluyor. Fakat öncesinde sürekli bunu kullandım. Bundan sonra asla başka rimel kullanmam. Gerçekten çok güzel ve hani ağladığınızda falan <laughs> asla çıkmayan bir rimel. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Kesinlikle bunu alın ve bana teşekkür edin. <laughs> Gerçekten çok güzel. Son olarak bu minik iki tane tokacıklardan aldım. Bunları da böyle işte dershanede falan hemen takıyorum böyle. Çok rahat ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir ürünleri. Şimdi hepsini üzerimde deneyerek size göstereceğim. Hadi geçelim. Hello, şimdi en sevdiğim kısma geldik. Deneme kısmına hemen başlayalım. En sevdiğim parçalardan olan basic bir kombinle geldim. Gerçekten çok rahat, çok seviyorum. Çok cool duruyor bence. Genelde arkadaşlarımla hızlıdan kahve içmeye giderken giydiğim bir kombin. Gerçekten çok seviyorum. Gerçekten bu da aşırı sevdiğim kombinlerden biri. Genellikle ben bunu dershanede giyiyorum. Çünkü altındaki pantolon olmasına rağmen aşırı rahat ve aşırı güzel. Bu da böyle bir kombin. Şimdi diğerine geçiyoruz. Aşırı tatlış olan bu kombinle geldim. Gerçekten aşırı rahat. Özellikle pantolonuna bayılıyorum yani. Böyle bir pantolon yok. Çok güzel, bir tık bol geliyor. Dediğim gibi paçaları da uzun geliyor ama kestirdiğimde gayet güzel duracak. Bu üstü de bununla kombinlemeyi çok seviyorum. Bu kombin de böyle arkadaşlar. Açıkçası ben bu pantolonu ilk aldığımda 3 hafta önce birazcık daha topluydum. Yaklaşık 3-4 kilo verdiğim için beli de biraz bol geliyormuş. Şimdi dar üstümü giyince fark ettim. Belini de daralttırdığımda bence gayet okey olacak. Şimdi çizgili üstümü de giyeceğim. Sonrasında ikili takımlara ve elbiseye geçeceğiz. Açıkçası ben bunu çok sevmiyorum. Çünkü bu çizgili üstü genelde siyah pantolonumla veya siyah taytımla giyiyorum. Fakat şimdi buna <laughs> geçtiğim için değiştiremedim. Ama üstte duruşu böyle. Onu göstermek için size çekmek istedim. Şimdi ikili takımıma geçiyorum. Öğretmen Ennur olarak geri geldim. <laughs> Gerçekten bu takımı çok beğeniyorum. Böyle çok resmi duruyor. Resmi yerlere giderken bunu kesinlikle giyiyorum. Daha önce bir kere giymek nasip oldu ama inşallah çok kez daha <laughs> giyerim. Şimdi son olarak en güzel parçam elbiseye geçiyoruz. Hemen gidiyorum. Ve o bebek gibi olan elbise gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir elbise. İçi de yumuş yumuş.
Tam bir yılbaşı elbisesiydi. Yılbaşında da giydim zaten. Üstüne ceketimle de göstermek istiyorum size. Çünkü bu ceket resmen bu elbise için alındı. Ve bence çok uyumlu duruyorlar. Çantamı da alayım. <laughs> Buradan da ben kaçar o zaman. Öpüldünüz, bye.
Arkadaşlar video kapanışını buradan yapmak istedim. Çünkü böyle daha yakın, daha samimi hissettiriyor bana. Size de öyle hissettiriyor mu bilmiyorum ama. Videoyu izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten benim için çok zor bir videoydu. Çünkü emek verdiğim bir videoydu. Sonrasında silindi, aksaklıklar yaşandı ve evde çekmek zorunda kaldım. Aslında çok istediğim gibi bir video olmadı. Ama yine de size atacağım diye söz verdiğim için atmak istedim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Sizi çok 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 öptüm. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.